Bakın benim adım namı değer Yoğurtçu Yaşar. Onları ezeceğiz. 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 Tabii yapacağız onları. Eylül biri. O iş bitecek. Bunun adı ne? Ceksi. Ceksi. Bunun adı Ceksi. Aramıza kalsın, kimseye söyleme. Aramıza kalsın bak, aramıza kalsın.
Tabii tabii.
Kimseye söyleme.
Söyleme.
Abi bir dakika, bir dakika şimdi heyecanlanıyorum. Ceksi, Ceksi, Ceksi. Tam bin iki yüz li li li. Yok diyemiyorum. Di, yok. bin iki yüz li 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 li. Yo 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 yo. Aman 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 aman. Asla asla asla. Eşedenler. Puh, puh. Alkış, alkış. Maşallah. Aman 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 petrol, aman petrol, canım petrol. Alkış, alkış, alkış. İşte bu, işte bu, işte bu.
Gelen zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel. Konuştunuz şurada meydanda, Bakırköy'de. Bütün meydanlar güzel. Ama ben burada bir şey bir şey fark ediyorum. Mutevazı, saçlar o biçim. Buna şimdi şey diyemezsin, muhabir diyemezsin. Gayet iyi. Ablam da çok güzel. Kardeşim kolay gelsin. Bayram oldu, Kurban Bayramı oldu. Kurban Bayramımız mübarek olsun. Şu an, şu dakikalarda hastanede hastalarımız inşallah iyi gelir. Bizler de bol bol sağlık. Kardeşim inşallah senin de önün böyle açık olur. Sizin de. Şimdi çok yavaş, eze eze, sakin, relax. Diyorsun ki soruyu bir daha bana sorar mısın?
Gelen zamlar hakkında vatandaşlarımız ne düşünüyor diye sordum efendim.
Bir dakika. Sakin, çok sakin. Yavaş. O gelen, o gelen gayet bir, gayet bir arkasından tutulan, yapılan saatlerce ona bir operasyon yapılıyor. Bakın. Ne diyor? Arkadan gelen ama daha arkasında yapılmış, ayarlanmış. Şimdi insanlar tabii, tabii yani yani bekleyemiyor, edemiyor tabii şey. Ama ben de diyorum ki o arkadan gelen, ondan sonra daha arkasında yapılmış böyle bir sakin bir şekilde sıkılacak ve onların canına okunacak. Şimdi burada nasıl canına okunacak? Şöyle bir gün, bir hafta, bilemedim bir ay sonra bir bakmışsın ki sağdan böyle ona bir tane indirecekler. Her şey yapılmış, ayarlanmış. Ama de dediğin gibi onlar da nasıl kaçmış oradan? Bir yerden kaçmış gitmiş. Şey, o direkt şey uçmuş fiyatlar. Eski böyle rayına gelecek. Kardeşim yavaş yavaş. Tabii ki ama bir bakıyorum ben şimdi oturuyorum evimde.
E, İngiltere bitmiş abicim. Ulan İngiltere nere? Ben nere? İngiltere benim o olduğum çocukluğum zamanında ülkenin, yani daha İstanbul'un şeylerini hatırla. İngiltere İngiltere'ydi. İngiltere, Almanya daha şeydi. Bana soruyorlardı. Türkiye mi Almanya mı? Ulan ne Türkiye'si? Almanya'da derlerdi. Ulan İngiliz mi? İngiltere mi? O şey, o, Türkiye mi? Bana sorarlar. Ben dedim Türkiye diyemezdim. Çünkü neden? Onlar almış başını böyle gitmiş. Şimdi bakıyorum, izliyorum ama neyi izliyorum? Bakıyorum İngiltere. O olan bana sorarken bundan on sene evvel İngiltere mi Türkiye mi? Ben derdim İngiltere. Koskoca İngiltere bitmiş, etmiş. Almanya bitmiş, etmiş. Bakıyorum böyle, ne bileyim Amerika olsun, o olsun. Herkes bitmiş ama benim ülkem sağlamda. Benim ülkem arkasında. Yavaş, yavaş, çok yavaş, sakin. Sakin bakın, bakın sakin. Bir daha diyorum. Öndeki o şey, öndeki arkadan gelen şeyler. O daha arkasında ama bunlar bilinmiyor. Bunlar bilinmiyor. Onlar böyle sıkılıyor yavaş yavaş. Ondan sonra, ondan sonra ne olacak biliyor musun? Sen ne diyorsun? Nefes alamayacak. Nefes alamayacak. O nefes alamasını bana izleyene diyecek ki oh be, arkasından bir su içecekler. Çok sağ ol. Çok sağ olun. Bir çay için çok rahatın. Çok rahat olacak. Ama Haziran, Temmuz bitecek. Ondan sonra nefes alacağız. Nefes. Herkes bundan sonra tatile gidecek. Ulan bir bakmışsın ki ülkede kimse kalmamış. Herkes uçmuş bir yere. Oraya gitmişler. O oraya gitmişler. Çok sakin. Çok sakin. Rahat.
Geçen sene de Haziran'da diyorlardı efendim.
Ya Haziran'da ama bak şimdi aramıza kalsın. Kimseye söyleme. Aramıza kalsın. Kimseye söyleme. Bak şimdi.
Söylemem abi.
Ee, eskiden e, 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 şöyle bir şey vardı. Ön, ön ileride seçim. E, seçime giriyorsun kardeşim. O o diyor, o şey, şey yapıyor, e, o diyor. Ne oluyor? Arkasından seçim bitiyor. E, seçim bittiği zaman devlet hükümeti kurulacak. Her şey kurulacak. Her şey yapılacak. Ondan sonra öyle dediler. Haziran. Haziran değil ama bu. Bu yapılıyor, ediliyor, bakanlık kuruluyor, ediliyor birden. Şimdi ben burada, ben burada şunu diyorum. Sakin olacağız, relax olacağız. Haziran, Temmuz, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Eylül Türkiye Cumhuriyeti'nin İslam alemin hayırlısı olacak. Bakın, bakın benim adım namı değer Yoğurtçu Yaşar. He, iddiada giriyorum, her şeyde giriyorum. on beş tane de dairem var. Ben ne dedim? Eylül'de. Eylül'de herkes rahat edecek. Herkes rahat. Su mu?
Su mu rahat rahat içecek. Bakkallara mı rahat rahat gidecekler. Antalya, Bodrum her tarafa gidecek. Eylül'de bakın.
Hangi Eylül'de efendim? Bu senenin Eylül'ü mü? Bu Eylül'de mi?
Efendim adı, adınızı bağış yapar mısın?
Mehmet.
Mehmet. Ben namı değer yoğurtçu Yaşar. Efendim Haziran bitiyor. Biz hangi aydayız? Temmuz. Temmuz'un kaçı? Heh, Temmuz bitiyor. Ağustos, Eylül'ün biri. O arkasından hani ilerideki çıkan o şeyler ve daha arkasındakiler onları ezmek için Eylül'ün birinde onları ezeceğiz. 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 Tabii yapacağız onları. Eylül biri. O iş bitecek. Şimdi şimdi soruyorum. Şimdi bir abi abi sen bu tarafa gelir misin? Ee, şimdi bir ülke seçime girmiş, edilmiş, devlet tarafı, hükümet tarafı kuruluyor, ediliyor. E, herkes yerlerine oturuyor, ediyor. Şimdi soruyorum, bir adam işinden ayrılıyor, ne yapıyor? Yanlış bir şey yapıyor, değil mi? O, o insan ne yapıyor? Isınamıyor, alışamıyor. Bir futbolcu alıyorsun, akıtıyorsun ona şeyi, ne yapıyor? Takıma uyum sağlayamıyor. İşte burada, burada bekleyeceğiz. Ben ne dedim? Eylül biri. Herkes rahat edecek, nefes alacak. Ve herkes rahat rahat Antalya, Bodrum'a gidecek. Ben gidemiyorum. Ben de bu yok. Gidemiyorum. Efendim dediğim gibi, dediğim gibi çok yavaş, çok yavaş. O, o ne ki? O ne ki? O şeyler. O tabii ki zamlar, insanlar alamıyor, edemiyor. Tabii ki şey var. Ama kardeşim bakıyorum, markete şöyle bakıyorum. Abicim markette raflar bitiyor kardeşim. Şimdi soruyorum ben sana. Soruyorum. Ben de bunun adı ne? Ceksi. Ceksi. Bunun adı Ceksi. Ben de Ceksi olmadığı zaman ben ne yaparım? Markette olamam. Markette olamam. Gidemem. Niye gideyim markete? Ama ama bakıyorum ki o Ceksiler, Ceksi, bunun adı Ceksi ha. Ceksi. Bakıyorum insanlarda Ceksi çok. E bakıyorum raflar bitiyor. Her şey bitiyor. Ve kardeşim, kardeşim, kardeşim soruyorum nasıl o raflar bitiyor? Bak, bak bir daha diyorum, bunun adı Ceksi, Ceksi. Ceksi olan kişi markete gider. Bende Ceksi yok, bir şey yok. Ben gidemiyorum. Ama bakıyorum ki o raftaki her şey bitmiş, etmiş. Şimdi ben soruyorum, soruyorum. Bir insanda Ceksi varsa markette olur. Bir insanda Ceksi olup da markette niye adam olsun? Niye marketi şey yapsın? Bu varsa şey, ama raflar bitiyor. E bakıyorum şimdi, bakıyorum şimdi Ceksi, insanlarda araba çok. Ya bir tane araba yok kardeşim ya, en kalitesi ya. Ulan bir gün aramıza kalsın, kimseye söyleme. E beşin tam ortasında oturmuşum sandalyede. Bakıyorum abi, en düşük araba yok abi. Aramıza kalsın bak, aramıza kalsın.
Tabii tabii.
Kimseye söyleme.
Söylemem abi.
Mercedes.
Abi daha Hummer. Bir bakıyorum daha şey Rolls Royce. Rolls Royce. Rolls Royce mi nedir? Rolls Royce.
Road Driver.
Rolls, abi sen ne diyorsun? Bir tane düşük araba yok. Bunun adı Ceksi. Bak Ceksi, Ceksi. Bende Ceksi yok. Bir şey yok. Ben alamıyorum, edemiyorum. Şimdi nasıl bu insanlarda alım gücü ve ve ya ben şimdi araba alırım. Şimdi soruyorum. Hummer bir trilyon. Ben niye alırım bir trilyon? Giderim bir trilyonun yarısını yarısını giderim ucuz.
Tofaş.
Ha, alırım onu. Alırım onu. Ama bakıyorum Ceksi, Ceksi, Ceksi. Sağlam. Her şey sağlam. Araba o biçim. Bir gün gidiyorum abi. İstanbul'u böyle geziyorum akşam. Hava güzel. Bir elimde çay, böyle içiyorum. Önümde bağlama, çalıyorum abi bağlamanımı. Bütün sokak sokak geziyorum. Kardeş, şimdi bir kafede ceksi, ceksi, ceksi. Bir kafede oturmak, bir kahve içmek kaç var abi?
otuz lira.
otuz lira. Şimdi bunun yanında bir kişi değil. bir, iki, üç, dört, on. Bir dakika. on kişi. Abi bir dakika, bir dakika şimdi heyecanlanıyorum. Bir daha, bir daha söyle abi.
otuz lira.
otuz lira, on kişi. Ama bir insan, bir insan, bir insan hep kahve içmez. Yanına tost, yanına çay, yanına kola, mola derken ben şimdi Ceksi, Ceksi, Ceksi. Ben şimdi bakıyorum adama uzaktan. Şöyle o, o kafenin de sahibini tanıyorum. Abi sus hiç karışma. Adam bir çıkardı abi. Maşallah be. Ey kurban olduğum Allah'ım be. Daha çok versin be. Deste deste. Ee, hesap kaç para geldi? Tahminen aramıza kalsın, kimseye söyleme.
sekiz yüz lira.
Yok. Bir çık abi yukarıya.
bin iki yüz.
Tam bin iki yüz li, li, li. Yok diyemiyorum. Di, yok. Söyle bana bir daha.
bin iki yüz lira.
bin iki yüz li, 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 bir söyle abi.
bin iki yüz lira.
bin iki yüz lira adam takır takır. Kurban olduğum Allah'ım, Rabbim Allah daha çok versin. Allah o arabaları alanlar, edenler daha çok alsınlar, etsinler. Rabbim bu marketlere ben giremiyorum. Ceksi, ceksi. Olacak ki markete gireceğim. Onlara girsinler, etsinler, alsınlar. Biz onları konuşmuyoruz, etmiyoruz. Biz sadece bu insanlarda nasıl bu ceksi, ceksi oluyor, ediyor. Nasıl bakıyorum ka- kafelerde, mafelerde. Abi bir daha söylesene. Bir, bin iki yüz li, li, lira.
bin iki yüz lira.
Ve ka- kafe tıktım tıktım. Boş değil. bin iki yüz lira. Sadece kafe, kola, baktığım adam tost moz bin iki yüz lira. Oraya bakıyorum şimdi ona göre hesap ediyorum. Orada da demek kola mola bin iki yüz. Abi maşallah maşallah. Bak yo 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 yo. Aman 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 aman. Asla asla asla. Eşedenler. Pu pu. Öyle bir şey olmasın. Biz kimseyi kıskanmıyoruz. Helal olsun kardeşim. Çalışıyorlar, ediyorlar. Araba alıyorlar.
Onlar Türkiye'yi kıskanıyor.
Ha, araba alıyorlar, ne bileyim kafelere gitsin, ne yaparsa yapsın. Ama kardeşim bakıyorum insan diyor ki E abi bu ülke mahvolmuş, bu ülke bitmiş. Marketler böyle, marketler şöyle. Markete giremiyoruz. E kardeşim ceksi ceksi. Bakıyorum arabalar en iyisi, en kalite, en süper. Bakıyorum kafeler çok iyi, doluyor. Bir kafede, benim ne işim var kafede? Benim ne işim var? Ben kahvemi evde de içerim, giderim ucuz yerde de içerim. Ama otuz milyon o bu derken bir iki yüz.
Tatilimizi de evde yaparız.
He, bakıyorum tatiller. Tıktım tıktım, tıktım tıktım, tıktım tıktım. Bir tatilde, bir tatil kaç para abi? Şimdi tahmin et. Otel motel her şeyi bir, bir kişi kaç para?
elli bin lira.
Sen benim amcamın oğlusun. Senin de aldım yanıma. Ne etti?
yüz bin lira.
Abla da benim akrabam. Onu da aldım abi yanıma.
yüz elli.
Onu, amcamı da aldım yanıma.
üç yüz.
Maşallah, maşallah. Alkış, alkış. Maşallah. Bir daha diyorum, bir daha diyorum, bir daha diyorum. Biz kimseyi, biz kimseyi kıskanmıyoruz. Helal olsun. Çalışıyorlar, ediyorlar, her şeyi yapıyorlar. Tabii ki tatile gidecek, tabii ki kafeler gidecek. O zaman abi ne yapacağız? Ağlamayacağız. Demeyeceğiz. Demeyeceğiz abi. Ülke bitmiş, ülke mahvolmuş, marketler böyle, kafelerde uçmuş. Yok bir yere gidiyorsun bir şey alamıyorsun. Bir, bir şey yapamıyorsun. Ama ceksi ceksi. Ceksi ceksi. Bunun adı ceksi. Maşallah kafeler tıktım tıktım. Oo bitti. Tatile gidiyorsun. Bir bakıyorsun ki yüz milyar, şey milyar. Onun için kardeşim bir daha diyorum. Biz kimseyi kıskanmıyoruz, etmiyoruz. Herkes çalışsın, etsin, yuvasını sapsın. O zaman ne yapacağız?
Ceksi.
Ceksi yapacağız, gideceğiz. O zaman da kalkıp da sağda solda ona buna anlatmayacağız. Marketlere gidemiyoruz, kafeye gidemiyoruz, mağazalara gidemiyoruz. Bunu yapamıyoruz. O zaman sen kalkıp ey ümmetin alemi, bir bakıyorum sağdan soldan avantalar, bir bakıyorum şeyler en lüks yerlerdesin, en iyi arabalarda alıyorsun bir trilyon hamur. Ben bir trilyon hamuru almam. Giderim onu alırım.
Tofaş alırım.
Ben şimdi kafeye gitmem. O kır, kaç para kahve dedin?
otuz.
otuz ceksi. Sağlam adam da maşallah. Ee, otuz milyon lira. Ben gidip de otuz milyona kahve kahve verip de içmem abi.
Bir kişi daha gelse.
Giderim ucuz yerde içerim. Bu, bu. Onun için bir daha diyoruz. Biz kimseyi kıskanmıyoruz. Herkes çalışsın, herkes olsun. Ama, ama, ama ağlamayalım. Lütfen, lütfen.
Ceksisi olan varsa içer.
Heh, ceksisi olan varsa yaşıyor. Ben otuz milyon lira bir kahveye içmem. Giderim ucuz bir yerde içerim. O zaman da ağlamayacağız, etmeyeceğiz. Yok bu ülke bitmiş, yok marketlere giremiyoruz, yok marketten çıkamıyoruz, yok, yok, yok bunu yapamıyoruz, edemiyoruz. O zaman ağlamayacaksın. Oh maşallah otuz milyon lira kahve. Ben kahve içebilir miyim? İçemem.
Bir trilyon hamur. Bir trilyon hamur. Ben gidip de bir trilyon hamur arabayı almam. Giderim ne alırım? Ne alırım? Ne alırım?
Tofaş.
Giderim ucuz araba alırım. Benim ne işim var?
Daireyi öyle mi yaptın abi?
Ben mi? Ben mi? Ben mi?
Nasıl yaptın abi?
Ya, onu da söyleyeyim.
Tabii söyle.
Söyleyeyim abi, söyleyeyim. Yani ben zamanında e, şöyle yani Amerika'da çalıştım.
on beş tane dairem var dedi.
Abiler sağ olsun.
Nereden geliyor bu ceksi?
Çeksi. Yok, benim on beş tane dairem yok. Ben o numara, o şaka olsun diye o yok. Ama herkes, herkes bir dakika, bir dakika. Herkes çalışıyor, ediyor. Ben benim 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 de benim benim de benim de bu. Şimdi şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Gel abla gel.
Emekli değil mi? Emekli. Emekli. Şimdi o, bunu da anlatıyorum. Eskiden emekli olanlar maaşı şimdi dur bakayım ya.
Şöyle bir adım geri gelin abi.
Ha, şöyle maaşını alamıyordu. Gidiyordu, alamıyordu. Gidiyordu, alamıyordu. Flaş, flaş, flaş. Emekli maaşını alamadan şimdi maaşı ayağına geliyor. Ayağına, ayağına. Maaşı ayağına geliyor. Eskiden E Y T diye bir şey vardı. E Y T. Adamlar emekli olamadılar. Emekli. Ama şimdi bakıyorum on sekiz yaşında adam emekli oluyor. on sekiz yaşında adam emekli oluyor. Ama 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 bakıyorum, bakıyorum altmış altmış yaşındaki adam, doksan yaşındaki adam emekli oluyor. Bak on beş yaşındaki adam emekli oluyor. altmış yaşında adam emekli oluyor. Niye? Yapamıyor, edemiyor. Yani o şeyi yapamadı, edemedi. Yapamayınca altmış yaşında emekli oluyor. Ne yapıyor? O adam daha çalışamaz. altmış yaşındaki adam çalışır mı? Çalışamaz. İşte bu çocuk çalışır. Neden? O yaşta emekli oldu E Y T'den. E şimdi rahat rahat çalışır, bir yerde de çalışır, bir yerde de çalışır. Devlet ona diyemez ona. Sen kardeşim emekli oldun, hayırdır? Başka yerde çalışamazsın. Onun için kardeşim herkesin herkesin parasına bir şey demiyoruz, etmiyoruz. Herkes rahat. Ne olur kardeşim, ne olur. Herkes rahat. Ceksiler sağlam, kafeler tıktım tıktım, kafeler tıktım tıktım, kahveler otuz milyon lira. Haşır haşır akıtıyorlar. Arabaların en iyisini alıyorlar. Benim ne işim var be otuz milyon lira kahve içmek? Ben giderim on milyona kahve içerim.
Abi bak abla diyor ki.
He.
Abi bir şey diyeceğim.
He.
Turistler neden gelip benim ülkemde benim içemediğim kahveyi neden içiyorlar?
Neden için?
otuz liraya kahve içemiyorsan bir turist gelip neden içiyor?
Yok yok yok, bir dakika bir dakika. Çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Kahve otuz otuz milyon lira. Başka yerde altmış milyon lira kahve. Başka yerde altmış milyon lira.
altmış milyona içtiğin kahveyi turist beş T L'ye içiyor.
beş T L. Onlar onlar Arap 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 aman petrol.
Aram, aman, aman petrol, aman petrol, canım petrol.
Getirip de yığmasın buraya, yığmasın babam.
Onlarda petrol var. Arap'ın hepsi durumu iyi. Hepsi de onlar yesin. Onlar durumu iyi. Baba, baba.
Abla diyor ki.
Heh.
Ara, şey bak hele, onların tabii parası kıymetli. Senin paranın değeri kalmadı da onun için can.
Onlar, onlar, onlar Arap. Onlar Arap.
Gidip emekliye ne verdiler?
Onlar da, onlar da çok. Onlar da çok.
Emekli acından ölüyor.
E, emek e, ama he, he.
Yeterin bir aman.
Efendim dediğim gibi emekli maaşını alamazdı. Maaşını alamazdı. Maaşı alamazdı ve bir daha gider almaya, bir daha gider almaya, ondan sonra Allah rahmet eyledi. Bir baktın ki emekli öldü. Ama şimdi emeklinin maaşını ayağına kadar getiriyor. Ayağına kadar getiriyor.
O kadar çok getiriyor ki Avrupa'ya çıkıyor emekli.
He, he, he. E, emeklinin maaşını ayağına kadar getiriyor.
Artan parayla şey
Onun için, onun için, onun için ümmetin alemi, işçilerin şu ana kadar en iyi zam yapan bu hükümet. Bu hükümet işçilere en iyi zam yapan. Alkış, alkış, alkış. İşte bu, işte bu, işte bu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hey millet, duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara. Biz o adamı çok seviyoruz. Çok seviyoruz, çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Ha, bitti. Onun gibi bir adam, onun gibi bir adam emeklinin ayağına.
Asgari ücret on bir milyar neyle
E, E Y T, E Y T, E Y T'yi bitirdi. Her şeyi bitirdi. Her şeyi rahat yaptı. Öyle bir adam ülkede yok. Hadi Allah'a emanet olun.
Ben emekliyim. Gel seni tatile götüreyim aldığım maaşla. Kaç ne yapayım abi?
Emekli maaşları tatile gidiyoruz. Gel gel.